Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. beş tane yumurtamı kırdım. Yoğurma kabıma aldım. Yarım su bardağı su koydum. Normal su. O da ısısında. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Çırpma teliyle iyice karıştıralım. Putur putur olmasın. beş su bardağı un koydum. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik. Açıklamaya da yazacağım koyduğum malzemeleri. Öncelikle dört su bardağını koydum. Son su bardağını da kontrollü bir şekilde koyalım. Önce spatula ile karıştırdım. Sonra elimle yoğuracağım hamurumu. Kıvamlı bir hamur olacak. Güzel açılması için, yırtılmadan açılması için kıvamı güzel bir hamur yoğurmamız lazım. Tahtamın üzerine aldım. Kıvam alana kadar bu şekilde avucumun içerisinde yoğurdum. Bu şekilde katlay katlay yoğuralım hamurumuzu. Bir dört beş dakika yoğurdum hamurumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi mayalı bir hamur olmadığı için bekletmeye gerek yok. Bezelere ayırdıktan sonra beklettim. Bir on dakika beklettim. Bu şekilde bir rulo haline getirip on eşit parçaya bölelim. Mandalina büyüklüğünde, çok da büyük tutmadım, ince yapacağım. beş altına beş de üstüne on tane beze hazırladım tepsime. Bu şekilde temiz bir poşet örtüp bir on dakika dinlendirdim. Servis tabağıma un serptim. Servis tabağımızı aldıktan sonra poşet örtelim üzerine, temiz bir poşeti. Bir su bardağı nişasta, bir su bardağı da un koydum. Eledim. İçinde bu şekilde benim gibi eleyebilirsiniz. Sizler de karışsın nişastayla onu birbirine karıştırdım. Açmak için kullanacağım. Yarım su bardağı da koysanız yarım su bardağı da olabiliyor. Yeterli oluyor. Sonunda arttığını göreceksiniz. Tatlı tabağı büyüklüğünde bu şekilde tek tek açtım. Merdaneyle. Sonra beşli biçimde açacağım. Önce tek tek açtıktan sonra aralarına unlu nişastalı karışımımızdan dökelim, serpelim. Sonra merdaneyle bu şekilde kenarlarına bastıralım, açalım.
Çok da kolay, basit. Hamur açmayı bilmeyenler bile merdane ile açabilirler. Ara ara tabii ki de kontrol edelim. Onu nişastalı karışımımızdan dökelim. Bu şekilde kenarlarına bastıralım. Ortasına fazla bastırmayalım. Ortası incelmesin, yırtılır. Suyun içinde çıkarttığımız zaman. Görüyorsunuz elimizin içinden oklavanın, merdanenin altından akıp giden bir hamur. Hiç yırtılma olmadı. Sudan çıkarttığımız zaman da görüyorsunuz benim yaptığım gibi videoda izlediğiniz gibi sizler de yapabilirsiniz. Bu şekilde tek tek de büyütebilirsiniz. Tabii ki çevire çevire büyütün ki eşit bir şekilde olsun. Böyle kenarlarına bastıralım. Buralarda dikkat edelim. Kenarlarına bastıralım. Ortasına bastırmayalım. Tek tek bu şekilde baklava açar gibi bezeleri saralım oklavaya. Aralarını kontrol edelim yapışma var mı diye. Bir tepsilik hamuru bir çırpıda açmış oluyorsunuz. Çok da basit, kolay. Tabii ki de açmayı bilenler için, açmayı bilmeyenler de merdane ile de açabilir. Kenarlarına bastıralım merdane ile açarken. Ortasına fazla bastırmayalım. Her tarafını eşit bir şekilde açarsak yırtılma olmaz. Suda pişirdiğimiz zaman. Görüyorsunuz büyük oklavamı aldım. Bu şekilde sardım. Tek tek kontrol ediyorum aralarına yapışma var mı diye. Hiç de yapışma olmadı. Tuz koymamış, yumurtayı da fazla koymamış olsak baklava hamuru o kadar güzel açılıyor.
Yağ yok, süt yok, yoğurt yok. Görüyorsunuz kırk santimlik bir tepsimi tepsimin kenarlarını açacak şekilde açtım. Tepsimden biraz büyük açtım ki tepsime pileli bir şekilde serelim yufkalarımızı. Büyük açmamın sebebi de o. Aynı şekilde beşliği de açıp kenara kaldırdım. Sonra sudan çıkarttım. Tabii ki suyumuz kaynar olacak. Bu fazla uzun tutmadım. Sonrakini ilk beşliği açarken tamamını gösterdim. Bayrama yapabilirsiniz, iftara hazırlayabilirsiniz, sahurluk hazırlayabilirsiniz. Bayrama su böreği tarifleri benden olsun. Görüyorsunuz, bir bardağa yakın unlu nişastalı karışımım artmış oldu. Görüyorsunuz her tarafı eşit bir şekilde, ortası da kenarları da. Suyumu kaynattım. Bir yemek kaşığı kaya tuzu koydum. iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Tepsimi de aynı şekilde sıvı yağ, tereyağı karışımıyla yağlayıp görüyorsunuz kırk santimlik bir tepsim, büyük bir tepsi. Küçük tepsi de yapabilirsiniz. Sizler de büyük açamazsanız hamurları, yufkaları biraz daha küçük tutup görüyorsunuz bezelerinizi küçük alırsınız. Küçük küçük açarsınız. Suda da birkaç saniye bekletip fazla da bekletmeyelim. Bu şekilde iki tane ağaç kaşık alıp onunla da çıkartabilirsiniz. Böyle bir kevgiriniz varsa onunla da alabilirsiniz. Buradan aldığımız zaman kaynar suyun içinden direkt soğuk suyun içine koyalım. Böyle de suyunu süzdürelim elimizle. Yağladığım tepsimin içerisine serdim yufkamı, ilk yufkamı. Tabii ki her yufkamın arasına tereyağı, sıvı yağ karışımımdan sürdüm.
Tereyağı ağır gelen sade sıvı yağ da kullanabilir. Hangi yağ seviyorsanız onu kullanabilirsiniz, fark etmez. Ben tereyağı sıvı yağ karışımından kullandım. Aynı şekilde beşli yufkamızı tamamını bu şekilde kaynat, kaynar suyun içinden çıkartıp pileli bir şekilde serdim. Her serdiğim yufkanın arasına da yağını koydum, sürdüm. Fırça yardımıyla her tarafına yağını sürdüm. Videoda izlediğiniz gibi sizler de yapıp yapabilirsiniz. Köy peynirimi beyaz peynirle karıştırdım. Maydanoz koymadım. Sizler maydanoz da koyabilirsiniz. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli yapabilirsiniz. Aynı şekilde beşli yufkamızı açtıktan sonra tekrar suyumu değiştirdim. Aynı şekilde tuz koydum, sıvı yağ koydum. Çünkü unlu, un olduğu zaman yufkalarımız yırtılma olur. Suyumu değiştirmemin amacı da buydu. Görüyorsunuz yufkalarımız hiç yırtılma olmuyor. Suyumuz kaynar olması lazım özelliği yırtılmaması için. Beşliği de tepsime aynı şekilde sıraladım. Tamamını görüyorsunuz, çok da güzel oldu. İncecik oldu. Üzerinde yağını sürdükten sonra yüz seksen derece ısıttığım fırında pişirdim. Kontrollü bir şekilde. Tabii herkesin fırını farklılık gösterebilir. Benim fırınım yüz seksen derecede. Ara ara da düşürebilirsiniz içini çeksin diye. Piştiği için sıcak suda fazla da sorun olmaz. Görüyorsunuz çok da güzel kabardı. Nar gibi altı üstü kızardı. Bir tepsimi pişirdim. Bir tavaya yaptım. Bir de aynı tepsiye yaptım. Onları tabii ki de ölçülerini bir tepsi olarak verdim. Ben susacağım. Çıtır çıtır böreklerim konuşacak sizlerle.
Sizler de duydunuz çıtırtısını, nar gibi altı üstü kızardı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bunları da aynı şekilde pişirip dolaba kaldırdım. Görüyorsunuz, servis yapıp sizler için sizlere de göstermek istedim. Yumuşacık oldu, tel tel oldu. Altı üstü nar gibi kızardı. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapıp deneyecek olanlara da afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.